İlyada destanını biz dördüncü modülde anlattığımızda düz okumayla asla anlatmayacağız. Her şeyi görünenin ardında, batınında olanını anlatacağız. Eğer biz değerli dostlar sadece zahiri olanla yetinsek, şimdi benim elim burada zahiri. E, elimi görüyoruz. Peki benim şu anda şu yeleğimi görüyorsunuz. Peki benim karnımın altındakileri, içindekileri görüyor musunuz? Yani batın, karın demek ya. Benim batınımdakileri görüyor musunuz? Hayır. Fakat görülebilir mi? Görülebilir. Zeki insan odur ki görünenin ardına, battaniyenin ardına, perdenin ardına ulaşabilsin. İşte değerli dostlarımız, İlyada Destanı böyle bir destan. Özeti şu: elli bin Yunan askeri Çanakkale'ye, Truva'ya gelir iki bin sekiz yüz sene önce. dokuz sene savaşırlar, onuncu senede Truva'yı yerle bir ederler, haydi hop geri dönerler. Özet bu. Haritayı görmek gerekiyor. Gökyüzünü yirmi kilometre, otuz kilometre yukarıdan çizecek hiçbir alet yoktu. Haritacılık bu düzeyde değildi. Buna rağmen Homer Anadolu'yu, Girit'i, Ege Denizi'ni, Marmara Denizi'ni, Çanakkale'yi çok iyi biliyordu haritasını. Ege Denizi'nin kadın cinsel organı, Çanakkale Boğazı'nın rahim ağzı, Marmara'nın rahim olduğunu biliyordu. Girit Adası'nın penis olduğunu biliyordu. Anadolu'nun anne, kadın, Girit'in erkek ve baba olduğunu biliyordu. İşte değerli dostlar, Girit'ten çıkan spermler Çanakkale Boğazı'na gelir. Orada seçime tabi tutulur. Kaleden, yani kadın yumurtasının içinden geçecektir. Kadın yumurtasının içine girecektir. otuz altı saat sonra da orada kimyasal reaksiyonla bebeğin oluşumuna vesile olacaktır. Bu gerçekleşir. Truva atı Truva Kalesi'nin içine girer. Sonrasında oradan çıkan Aeneas onuncu yılda hop Ege Denizi'nden çıkar gider İtalya'ya ve Roma İmparatorluğu'nu kurar. Değerli dostlarımız, hani dedim ya, bunu tarihçilerimiz ve siyasiler bilmeli. Marmara Denizi değerli arkadaşlarımız devletlerin doğduğu yerdir. Bütün devletler Marmara'da doğar. Devletlerin Marmara'da doğumu dokuz yıl sürer. Bu dokuz yıl içerisinde değerli dostlarımız, Bazı devletler kurulamayabilir. Anne rahmine düşen her bebek çünkü sağlıklı doğmuyor. Düşükle sonuçlanan hamilelikler var. Amerika, Japonya, Çin, Rusya, Afrika'daki herhangi bir ülke doğduğunda Marmara Denizi'nde doğuyor. Değerli dostlarımız, bakınız iki bin sekiz yüz sene önce Yunan orduları Agamemnon komutasında gelmişti. Çanakkale'yi yani İlyon'u yerle bir etmişlerdi ve geri dönerken Agamemnon daha evine ayak basar basmaz öldürüldü. Hem de onu karısı öldürdü. Aradan iki bin yedi yüz sene geçti, bin dokuz yüz on beş oldu. İngiliz, Fransız, İtalyan Birleşik filosu en önde Agamemnon zırhlısıyla geldi. on sekiz Mart'ta Çanakkale'yi bombaladı fakat öğleden sonra geri dönerken Türk topçusu Agamemnon'u denizin dibine gönderdi. Agamemnon dönüş yolunda öldü. iki bin sekiz yüz sene önce Agamemnon Truva'dan evine dönerken ölüyor. bin dokuz yüz on beş oluyor, Agamemnon yine evine dönerken ölüyor. Değerli dostlarımız, Agamemnon batırıldıktan sonra bakın dokuz yılda bir devlet nasıl doğar? dokuz yılda doğan bir devleti söyleyeceğim size, hepiniz bileceksiniz. bin dokuz yüz on beş Agamemnon zırhlısı geldi, Çanakkale'yi bombaladı, geri döndü. bin dokuz yüz on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dokuz Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. dokuz yıl. iki bin sekiz yüz sene önce de dokuz yılda Marmara'da Roma kurulmuştu. Roma İmparatorluğu. Değerli dostlarımız, bunlar size ilk etapta söyleyeceklerim. Bütün ama bütün devletler orada var. Dolayısıyla tarihçiler ve siyasiler bir defa İlyada destanını su gibi içmeli. Nefes alıp vermeli İlyada'yla. Peki jeologlar, yer bilimciler, coğrafyacılar, Anadolu ana, Girit baba, bunlar seviştiler. Ege Denizi kadın cinsel organıydı. Çanakkale Boğazı rahim ağzıydı. Marmara rahim.
Ve Truva atı sperm, Truva atı Marmara Denizi'ne geçince dokuz yıl olunca devlet doğar. Marmara Denizi'ne sperm geçince, Truva atı geçince dokuz ay sonrasında insan doğar. Çocuk sahibi olamayan anne babalar bizim dördüncü modül eğitimimizi alırlarsa kadında ve erkekte çocuk olmaya engel hangi durum varsa onu sadece İlyada destanından ve hayal ederek nasıl çözeceklerini öğrenecekler. Değerli dostlarımız, bakınız jeologları ilgilendiren kısmına geri dönelim. Jeologlar, coğrafyacılar kesinlikle inanamayacaklardır çünkü ben inanılmaz şeyler söylerim. Kıbrıs'ı alın değerli dostlar. Kıbrıs böyle. Karpaz bölgesi. Hop şu şekilde. Alın onu geri götürün Muğla'ya kadar. Sonra Ege Denizi'ne jırırt geri gitsin. Sonra gitsin tonk Marmara Denizi'nin içine otursun. Burası tam Marmara Denizi'nin içine oturur. Şurası değerli dostlar kırk beş kilometrelik bir uzunluktur. Çanakkale Boğazı'nın içine girer. Kıbrıs adası Marmara Denizi'nin içine oturan bir puzzle parçası ve tam dört milyon yıl önce o puzzle parçası oradan çıkarıldı değerli dostlarımız. Oh, bunu daha derinlikleriyle istiyorsanız oradan nasıl çıkarıldı, Çanakkale Boğazı nasıl açıldı da koskoca Kıbrıs oradan çıktı, Kıbrıs'ın oradan çıkması Atlantis'in batması mıydı? Tüm bunları dördüncü modülde öğreneceksiniz değerli dostlarımız. Ve erkeğin spermi yoksa değerli dostlarımız, işte tıp doktorlarımız, kadın doğum uzmanlarımız hemen gözlerini kapatacaklar. Spermi olmayan erkeğin Girit adasından jın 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 çıkan ya yunus balıklarına bakacaklar, ya koçlarına bakacaklar, ya Girit adasından çıkan savaş gemilerine bakacaklar, ya boğalara bakacaklar ya da İlyada Destanı'nda olduğu gibi atlara bakacaklar. Spermi olmayan birinin Girit adasından saydıklarımın hiçbiri çıkmaz. Hayal ettiklerinde oradan boğa çıkması yeterlidir değerli dostlar. üç yüz milyon boğanın oradan çıkmasını hayallerinde sağlayacaklar. Bunu sağlamak için de Girit adasının altında labirent hayal edecekler. Bu labirent testislerdir. Bir testis kesiti labirentin aynısıdır. Ve bu labirentin içinde Minos boğasının yavrusu olan Minotaur yaşar. Bu Minotaur labirentten dışarı çıkmak için çok uğraşır. yetmiş iki gün uğraşır yol bulup dışarı çıkabilmek için. Ve değerli dostlarımız, bir sperm de, doktorlarımız bunu biliyor, yetmiş iki günde oluşur. Değerli dostlarımız, iki bin sekiz yüz sene önce Homer tüm bunları biliyordu. Ve Homer öyle bir sanatçı ki bize sadece savaş heyecanı vermesi bile iki bin sekiz yüz yıldır bu destanın değerini her geçen gün arttırdı. Ama keşke bilseler ki bunda aynı derecede bir tıp heyecanı var. Bunda aynı derecede bir jeoloji heyecanı var. Bunda aynı derecede bir meditasyon çeşnisi heyecanı var. Bunda değerli dostlarımız bir bilseler ki on altı bin mısralık, on altı bin tane bilmece çözmenin heyecanı var. O zaman Homer karşısında saygıyla defalarca selam duracaklardır. İlyada değerli dostlarımız, böyle muazzam bir eser. Ve değerli arkadaşlarımız, siz İlyada destanını bilinç ötesinde incelediğinizde Homer'in sadece iki eser yazmadığını, beş eser yazdığını göreceksiniz. Bu beş destanın ikisi günümüze geldi, üçü günümüze ulaşmadı. Günümüze ulaşmayan bu üç destanın Ege Havzası ve çevresinde anlatılan parça parça efsaneleri vardır. Tüm bu efsane parçaları Homer'in kayıp üç destanının parçalarıdır değerli dostlarımız. İşte ben size değerli dostlarımız iki bin sekiz yüz yıldır çözülemeyen bir bilmecenin bütün ayrıntılarını dördüncü modülde sunuyorum. Dilek Üstün Hocam ve Toprak Üstün Hocam iki yıldır dördüncü modül eğitimimizi veriyorlar. Siz günlerce günlerce bilgiler alacaksınız. Hocalarımızdan dördüncü modül eğitimini aldığınızda bir günde alırsınız. Fakat şu iki yılda dördüncü modülle ilgili verdiğim yüzlerce eğitim var. Facebook kapalı grubundan onları izlediğinizde var ya, tarihin o derinliklerine, mitolojinin lezzetine dalarsınız. Artık hayat onun yanında kabak tadı vermeye başlar size. Bu bilgiler size muazzam güzel bir bal tadı sunar. Ve değerli dostlarımız, son bir cümlemle bitireceğim. Bu çünkü saatler ve günler sürse benim size anlatacağımın lezzeti daha da artarak, daha da derinleşerek sürecektir. Siz bu derinleşmeyi ve lezzeti eğitimlerimizi alarak tadınız. Hala tarihçilerimizin tam yüz yıldır üzerinde durduğu bir soru var. Büyük taarruzla beraber Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Türk ordusuna ordular ilk hedefiniz Akdeniz dedi. İlyada Destanı'nı bilenler değerli dostlar bunun manasını çözer.
Akdeniz demek yaşamak demek. Ege Denizi demek kürtaj olmak demek. Marmara Denizi rahme geri dönmek demek. Karadeniz ölmek demek. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ordular ilk hedefiniz Ege'yi göstermesine rağmen, istikamet Ege olmasına rağmen ordular ilk hedefiniz Karadeniz deseydi, Türk ordusunun öleceği, yok olacağı bilinç ötesinde anlatılmış olurdu. Ordular ilk hedefiniz Marmara deseydi, yine Türk ordusunun yenileceği anlatılırdı. Ordular ilk hedefiniz Ege Denizi'dir ileri denseydi, yine Türk ordusunun yenileceği enerjisi aktarılırdı. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz, ileri. Akdeniz yaşamak demek değerli dostlarımız. Hocalarımızdan bunu çok güzel ayrıntılarıyla alacaksınız. Dolayısıyla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ilk hedefiniz Akdeniz derken size zafer müjdelenmiş. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk değerli dostlarımız, mavi gözlü sarı saçlı, gözlerine bakılamayacak kadar parlak bir zümrüt anka idi, yeryüzünde insan olarak inkişaf etti. Mitolojide hep Ege'de intiharlar, yok oluşlar, ölümler vardır. Ege Denizi'ne adını veren Atina kralı Egeus da oğlunun öldüğünü zannederek kayanın üzerine çıkıp kendini Ege Denizi'ne atmış ve Ege Denizi'nin sularında ölmüştür. Tarih tekerrür ediyor değerli dostlar. Eğer biz tarihin tekerrür ettiğini fark edersek bir daha hiçbir savaş olmaz. Bunu dördüncü modülde anlatıyoruz. İşte ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir demek, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ordusuna verdiği bir müjde. Sen muzaffer olacaksın Türk ordusu manasını taşır. Değerli dostlar, işte dördüncü modül belki de en derin modüllerden biri.
Varlığınıza şükürler olsun. Çok teşekkür ederiz. Yüreğinize, ağzınıza, ilminize sağlık. Ee, Allah'ım sizden gani gani razı olsun inşallah. Bu güzel bilgilerle bizi buluşturduğunuz için ve biz bu bilgilerle birçok arkadaşımızın hayatına dokunup o e, görünen her şeyin tersindeki hikmet ilahileri, onların hayatına olan katkılarını biz de onlara sunduğumuz için.
Amin, amin.